Ya buranın arka kapısı var mıdır acaba ya? Arka kapısından dolaşsam girsem içeri. Ya Semih ne yapacaksın arka kapıdan girip de ya? Yanında çakı bile yok. Betül çok korkuyordur ya. Hay Allah. Dur bakayım.
Alo buyurun.
Ha, Levent.
Aa, Semih Bey. Biz de size ulaşmaya çalışıyoruz. Siz neredesiniz ya?
Ya telefon düzgün çekmiyor. Şimdi Betül'ü bir kulübeye getirdiler. Ormanın içindeyim.
Semih Bey beni dinleyin şimdi. Biz sizin telefondan konumunuzu belirlemeye çalışıyoruz. Siz orada kendinizi göstermeden takipte kalın, teyakkuzda olun. Aman bir delilik yapmayın.
Çok sağ olun ama lütfen biraz acele edin çünkü içeride, yani içeriden hiçbir ses gelmiyor. Ben Betül'e bir şey yapmış olmalarından korkuyorum.
Tamam siz hiç merak etmeyin. Size bir de şeyi soracağım. Acaba orada Zehra Hanım'ı gördünüz mü?
Zehra mı?
Ya Semih Bey biz Zehra Hanım'ın da kaçırıldığını düşünüyoruz bir yandan da.
Aa, Zehra'yı mı da mı kaçırmış? Haberim yok.
Evet gördünüz mü onu acaba orada?
Yok hayır görmedim. Ya ben Betül'ün peşinden buraya kadar geldim. Zehra'yı hiç görmedim.
Tamam, tamam siz hiç merak etmeyin. Biz birazdan sizin yanınıza intikal edeceğiz. Siz teyakkuzda kalın. Kendinizi göstermeyin.
Tamam bekliyorum, bekliyorum.